Bir zamanlar derin mağaraların, karanlık dehlizlerinde en değerli madenlerin saklandığı söylenen bir dünya vardı. Zifiri karanlıkta yankılanan kazma sesleri büyük bir maceranın habercisiydi. Bu zenginlik arayışındaki iki macera perestin hikayesi. Kaya, taş, lav ve nihayet elmas. Bugün tarihe geçecek bir elmas avı başlıyor.
O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Abi şunu öldürmemiz lazım.
Ney bu? Bir tane kapı yapmışsın ya.
Vur vur vur.
Baltayla mı?
Oyalıyorum. Evet evet baltayla oyalıyorum. Vur.
Demir vardır inşallah bunda. Aa, çıkmadı bir şey ya.
Ne düştü? Lan çıkmış ya, göğüslüğü ver, göğüslüğü ver.
<laughs>
Göğüslüğü.
Ne vereceğim?
<chuckles> Ya zaten sen zaten sen noob olduğu için sana verecektim abi.
Adama bak ya.
Allah'ım. Gel sana bir demir kazma vereyim abi.
Ver abi. Bak kapıyı kapayalım da soğuk girmesin. Ev anca ısınıyor. <laughs>
Ah. Şimdi seninle beraber demir avına eee, gidiyoruz.
Göz mu? Bir de diyorsun ki bana ver diyorsun. Sendeki itemlere bak. Ne o üstündeki? Demir. Bendeki altınmış ama. Sende artı kaç zırh veriyor?
Bana artı altı veriyor.
Sadece göğüs.
Sadece artı altı işte.
Altın niye bu kadar düşük? Artı beş veriyor.
Altın da bok gibi bir şey abi. Altından hiçbir şey yapılmaz bu arada.
E ne o zaman elimden almaya çalışıyorsun?
Abi istersen ben sana demir setleri vereyim, sen ölme. Bana bir tane altın o göğüslüğü ver.
Yok. Altını severim ben abi. Altın kal.
Öleceksin abi, ben sana diyeyim de. Ama abi aşağıda asla ama asla ölmememiz lazım.
O zaman bana kalkan yapman lazım bir tane kardeşim.
Unutma. Demirim yok şu an.
Hiç.
Aşağıdan gideceğiz, demir göreceğiz. üç tane demir bulacağız. Sana kalkan yapacağım ben üç tane demirden.
Sen demirleri kendine yaptın değil mi kalkan? Şey zırh kask. Ya gülersin öyle tabi. Golemi kestin kestin demirleri kendine yaptın. Bana bir tane altın gözlük verdin. Sonra abi aşağıda asla ölmek yok. Nasıl olacak o iş be kardeşim? Hadi bakayım ona. <laughs> Gazamız mübarek ol. Alalalalalalala. Ya hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar artık giriyoruz. Kalkanını aç.
Gel abi. Burada şey var. İskelet.
Bunlar patlamıyor değil mi iskeletler?
Yok canım. Creeper patlıyor sadece.
Tamam sen onu hallet.
Tamam. Burası çok iyi ama.
Meşale var abi.
Gel.
Meşale atayım bir yere. Bir yerde varmış.
Var mı aşağıda bir şeyler?
Abi geliyor. Yaklaşma.
Güzel.
Oo, burada demir var abi. Dur demirleri alıyorum önce.
Bir yerden bir şey geliyor.
Geliyor. Aa! Sağ tık, sağ tık.
Dur a**, elimde meşale kaldı. Ne saatlik? Hı. Dur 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 yemek yemem. Aa öldün mü? Çabuk gel bekliyorum hadi. <laughs>
Ya İhsan abi sen neyle uğraşıyorsun orada? Gözünün yağını gıdıklayayım senin ya.
Abi adamın oğlum zombinin sesini aldım, döndüm arkamdaydı.
Arkadan zombiler geliyor ya.
Çıkmadı ki sesi bana. Çabuk gel hadi çabuk.
Ay gözünün yağını gıdıklayayım ya.
Alayım ben o yerdekinden kaybolmasın.
Al al alabildiğini envanterini al.
Abi özellikle şu kalkanı malkanı alayım.
İhsan abi burada beni aldın mı her şeyi yerden? Her şeyimi aldın mı?
Almaya çalışıyorum şu anda, bir dakika. Ananı
Gerek at, gereksizleri at.
Ananı Arda senin kaskı yanlışlıkla çukurundan aşağı attım.
Abi
Ananı s**eyim senin ya. Ben taş kılıcım bende, göğüslüğün bende. Başka ne bende?
bana bir benimkileri versin abi. Bir çabuk ver.
Oh, bir dakika. Taş göğüslüğün. Bu şeyin.
Kalkanım sende mi?
Kalkan. Tamam. Gö şey aşağı gitti.
Ne? Ulan yemeklerim nerede?
Ha, yemekler bende.
E, elementler nerede?
Ne elementi?
Demir.
Abi onlar da bu aşağı gitti galiba ya.
Kazmam nerede? Kazmamı da ver.
Dur.
Demir kazmam.
Demir kazma.
E ben anasını satayım boka sardım.
Tavuk. Niye bokasa?
Benim tavuğum yok. Benim tavuğum yoktu. Senin tavuğunu aldım ben.
Ya büftek var işte. Al. Enchanted table'ım var.
Elementler sende değil mi?
Ne elementi?
Ya demirler, demirler.
Abi bir tane demir var bende.
Nasıl demir var?
Abi onları ben yanlışlıkla bu aşağıya attım.
E,
Bak buraya.
ya abi nasıl, bunu nasıl yapabilirsin abi?
<laughs> Abi ne bileyim.
Senin yağını gıdıklayayım abi.
Ya ineceğiz orayı zaten şuradan.
Nasıl yaptın bunu?
Hadi gel inelim. Abi bir şey geliyor.
Dur abi yukarıda, yukarıda demir gördüm.
Slenderman geliyor. Slenderman.
Tamam bakma yeter ona ya. O sana bir şey yapmıyor. Bakma yeter. Yukarıda demirler var, onları al.
Nerede gördün demiri amına? Hadi biz inelim aşağı. Onlar kaybolmadan alalım onları aşağıdan.
Tamam hadi gel. Dur böyle ineceğiz aşağıya, bekle.
Tamam bende taş kazma var. İstiyorsan demiri harcama. Öyle inelim aşağı. Arda burada.
Ver bana bir tane, bir tane taş kazma ver bana ya.
Al. Arda burada bir tane zincir var lan. O ne?
Ne zinciri?
Bak sağda.
Aa, şey bulduk. Neyse güzel. Ben anlatacağım, anlatacağım sana.
Tapınak mı?
Aa, onun gibi bir şey işte.
Bir şey değil mi? Senin öbür kalkan da aşağıda.
Senin kalkan yok mu?
Seninkini attım, benim kalkanı ben sana verdim.
İsa abi neden böyle bir şey yaptın hızlı hızlı, niye elinden atmaya çalıştın onları ya? Vallahi de çok değişik olaylar içerisindeyiz.
Arda, o karşıdaki Slenderman mı?
Hı. Evet bakma abi, sakın bakma.
Kendime bakmadan alamıyorum ama.
Şu anlık serbest gibi.
Oğlum buradan çok bize şey çıkacak lan Arda.
He he.
Asıl oyun şimdi heyecanlandı kardeşim.
Aha.
Ne oldu lan?
Aha.
Ne oldu lan?
Dur abi. İskelet bana vuruyor. Du artık vurmuyor herhalde. Abi bir şey diyeceğim.
Lapisleri toplayayım mı?
Sen sen senden bir şey rica edeyim mi?
Bir dakika et, bir dakika kaçayım bir. Heh söyle. Dur zombiler geliyor. Ben bir kendimi güvene alayım. Arda sana geliyorlar. Ben kendimi güvene alıyorum kardeşim. Ben çok kımıldamıyorum.
Abi öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ne yapayım?
Gel. Gel. Zombiler arkada vursana abi. Abi vur.
Dur geliyorum.
Vur.
Geldim vuruyorum.
Abi, abi senin yapacağın <laughs> Allah'ım.
Oğlum hem ok sıkıyor hem şey sıkıyor ya. Ben ne yapayım? Koyayım. Şimdi anasını ağlatacağım ondan sen. Dur.
O anasını satayım.
Ananı sikeyim ya. Amına koyayım okçusunun da zombisinin de. Ananı sikeyim.
Abi de sen biz hardcore moda girmeyi düşünüyorduk ya. Hardcore moddayız şu an tabii ki de. Allah'tan yeniden doğabiliyoruz.
Abi zombilerin hepsi burada amına koyayım. Geliyorum kardeşim.
Gel abi gel. Yemeğimiz var. Ama e, kazmalardan bir tane...
Ge- geldim. Abi canım çok az kaldıydı. Ne yapabilirim? Okçu sıkıyor ama. Et de bulamadım. Yemek de bulamadım. Oğlum indiğimiz yer neredeydi bizim amına? Biz nereden indik amına? Ha burada. Dur abi geliyorum şimdi. Abi benim bir şey bilmeden savaşa soktun. Ne bileyim ben amına. Geldim. Neredesin?
Ha yukarıdan <laughs> görmüyor musun? Bizim ne yapmamız lazım? Bir stek demir toplayacağız. Bir stek.
Tamam.
Sonra gidip set çekeceğiz kendimize. Abi!
Hı.
Abi elmas buldum. Abi! Abi!
Abisinin amına koyayım lan.
Kaz abi. Ne oluyor şimdi kanka o? Ben elması bilmediğim için.
Var mı da?
Elmas en güç- Var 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 var. Çok şanslıyız abi. Normalde bir tane çıkar. Abi normalde bir tane çıkacak itemden altı tane çıktı. altı tane çıktı. Bu şans nereden geliyor?
Dur lan şuraları biraz daha kazayım. Benim acemi şansımdır belki amına. Kazayım lan biraz, belki vardır.
Abi ölmememiz <laughs> lazım. Abi bir şey diyeyim mi sana?
Heh.
İnanılmaz bir devrim yapıyoruz. Şey, tren yolu bulmuş gibiyiz şu an. Almanya'nın İng- İngiltere'nin tren yolunu bulduğu dönemdeyiz. Abi çok fazla da benden ayrılma. Bir beni takip etmeye çalış aynı zamanda. Tabii ki yani kuyruğum ol demiyorum sana da.
Ya şu aşağıda var. Gel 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 gel. Elmas var.
Ne şaka yalan.
Elmas değilmiş o.
Oh! <laughs> Taşak geçiyorsun oğlum.
Arda aha üç tane, bir tane daha var yanında.
Oo!
Aş, aş, aşağı doğru inelim abi.
Abi. Abi bir şey diyeceğim. Demirden çok elmasımız var şu an. Oy. İhsan abi.
Gel gel aşağı doğru inmeyelim mi?
Dur dur. Şey demir gördüm de şu demir almak istiyorum. Dünya bizi konuşacak abi.
O kadar diyorsun.
O kadar ya.
Aman o kadar elmas bulalım diye her yere meşale döşedim. <laughs> Hadi inelim aşağı doğru.
Benim elmas bulduktan sonra götün kalkışı hemen abi. Lan buraya kadar meşale gelmiş. Nasıl attıysan artık.
Aa, onlar işte kardeşim o. Burada muhtemelen şey de vardır. Bizim itemler falan buradadır.
Aa abi aşağıda bir şeyler var ama. Bak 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 bak.
Gel gel itemler burada. Değilmiş lan.
Oha bir elmas daha.
Gel gel burada var bir tane.
Abi sen normalde şimdi şey zannedersin ya elmas çok kolay bulunuyor ama ı-ı, öyle bir şey değil.
Vallahi şu ana doğru öyle düşünüyorum kardeşim.
Evet bu kadar da herhalde.
Vay be. Yarasayı vurabiliyoruz mu?
Ne oldu? Abi on dört tane elmas bulduk. Ben ne yapacağım bilmiyorum yani. İlk defa bu kadar çok elmas bulduğum için nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Atsak belki vardır buralarda.
Ya, ya çoğunlukla öyle olur da. Alışma sürecini geçtik bence, artık profesyoneliz ha.
Yarı pro diyelim kardeşim. <laughs>
Yarı pro. Nasıl çıkacaksın biliyor musun İhsan abi?
Zıplaya zıplaya çıkarım be ya. Çıkmakta sıkıntı yok.
Ah, sudan çıkacaksın. Böyle böyle rahat rahat.
Nasıl sudan lan?
Kesinti space'e basılı tut suyun yanında. Kesintiye uğramadan rahat rahat çık mis gibi. Derken derken çabuk çıkman gerek. İhsan abi öldüm. Sen nereye çıkıyorsun? O kadar yukarı çıkmayacaksın İhsan abi. Orta kattayım.
Oğlum altın buldum.
Orta kattayım ben. Öleceğim ben. Öleceğim.
Ay amına koyayım. Ya beni paniğe sokma. Dur geliyorum. Dayan. Geldim.
Öldüm ki. Ö Uf. İhsan abi.
Oy amına koyayım. Kaç tane çıktı lan? Azıcık da biz kazanalım ya.
Gel lan gel, topladım elmasları. Koyduk piyasana. Kaç tane var lan elmas Arda?
İhsan abi sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bende on dört tane elmas var.
Bende de dört tane var. on sekiz.
on sekiz.
Vay babanın koyayım, nereye geldik ya? Arda kendimi durduramıyorum. Aa oğlum burada bir yapı var Arda.
Evet evet evet.
Bunlar ne, kömür mü? Kömür.
Gelsene bir yanıma gel yanıma. Çok güzel.
Oğlum ne tarafa gitsek her yer çok güzel. <laughs> Oğlum burada ray falan. Aa adam geliyor. Şey geliyor. Kaç aman koyayım. Table'ım var da.
Ne, nereye gidiyorsun abi? İhsan abi nereye gidiyorsun? Kurban olayım.
Abi kend-, kendimi alamıyorum abi burada. Çok harika burası.
İhsan abi.
<laughs> Gel.
Abi harika da beraber olmamız lazım bak.
Aa! <laughs> Rastgele kazdın a**ım, altın çıktı şey.
<chuckles> Ulan ya.
Gel gel kalkan yapalım. Şeyi kurdum. Zım zır zımbı yıkıyor şey amına koydum, konuşamadım.
Sen koy da <chuckles> ben de anladım.
<laughs> Bence de kardeşim.
<chuckles> Bir de ben burada crafting table uğraşırken bak senin yapman gereken ne? Crafting table'a bakmak değil.
Seni, se, se, seni izleyip öğrenmek.
Etrafı kontrol etmek. <chuckles> Yok kardeşim ben bilmiyorum hiç kardeşim.
<laughs>
Ben yapmayı bilmiyorum.
Parçalıyor, parçalıyorum abi table'ı.
Parçala parçala.
Hadi gidiyoruz. Arda inşallah buradan çıkabiliriz kardeşim.
Abi buradan çıkamayacağız. Gel sen hatta bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bana bak beraber, beraber, beraber.
Geliyorum geliyorum. Abi kendimi alamıyorum ama ya. Farklı yere gitmek istiyor sürekli canım.
Abi bak elementleri yanından geçip gezmeye mi oynuyoruz? O zaman sinema modunu aç, etrafta gez. <chuckles>
<laughs> Doğru söylüyorsun. Ama ben de bir şeyler başarmak istiyorum. Bir şeyler bulmak istiyorum.
Abi tabii ki bir şeyler bulacaksın. Tabii ki bir şeyler başaracaksın ama
Tamam bak mesela burayı keşfettim. Burası boş. Buraya hiç gelme abi. Arda burada bir şey var ve yanıyor.
Ne var?
Çok, ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ne var?
Bu oyunda dahi görmedim. Bu ne?
Abi bak onu kır, onu kır, kır çabuk kır. Çabuk kır onu. Kır.
Neyle kırayım?
Kar, kar. Kır onu. Of. Ah. Ananı satayım. Spawner.
O ne?
Yaratıkların doğduğu yer.
Lan ben de önemli bir şey zannettim abi.
Ka
Oğlum N A table al. Ne anası onu al.
Ne lan o?
<laughs> Yaratıcıyım.
<chuckles> İsa abi seninle oyun oynamak çok eğlenceli yemin ediyorum var ya.
O şey çalışma masasını al.
He, tamam.
Bir şey kalmadı.
Tamam. Benim balta kırıldı mı yani?
Oğlum ne oluyor oğlum? Gök gürlüyor ya.
İsa abi gök gürler. Dışarıda fena yağmur var demek ki.
Göte kaçmasın bizim bir şey de.
Yok biz biz yeryüzünün ta kaç katman altındayız abi. Hiçbir şey olmaz bize.
Sanki yukarı çıkıyormuşuz gibi geliyor bana da neyse.
Uf! Evet abi sandık var. Sandık var ama bir dakika şu arkadaşı şöyle almam lazım.
Hakikaten.
Sen ışık yap. Işık yap.
Yaptım.
Işık. Işık.
Çık.
Işık. Uf.
Nerede sandık lan? Bana bakayım. Açayım mı?
Uy. Aç aç, ne var ne var içinde?
Ananı sikiyim. Abi lapis lazuli var. At etiketi var. Meşale var çoğunlukla. Ray var.
At, at etiketi mi?
İsim etiketi diyor. Al bak. Hadi gidelim. Ön, önden sen git. Abi buralarda bir bok yok. Dönelim.
Bir fabrik root atmak istedik anasını satayım. Ağzımıza sıçtı.
Abi biz nereden tanışıyoruz biliyor musun? Ben yayın falan yapıyordum. Bundan yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce. Ben ilk iki senedir bu arada yayın yapıyorum. Arda geldi, işe girdi. Ben de gittim bunun yanına, dedim ki kardeş ne yapıyorsun? Hoş geldin falan. Hayırlı olsun falan filan. Hoş bulduk abi falan yaptı. Ondan sonra Ar- ben iş yerine gelen adamlara genelde şey diyorum.
Seninle.
Ya bilgisayar oynuyor musun falan diyorum. Arda'ya sordum. Arda dedi ki oynuyorum dedi. Ben yayın yapıyorum. Gelsene dedim, oynayalım falan. Olur abi falan dedi. Bu beni pek iplemedi kardeşim ilk etapta.
<laughs>
Ondan sonra bir gün geldi. Öyle böyle derken ondan sonra e, Arda ile o günden bugüne hep beraber oynuyoruz. Arda bu arada bilgisayar konusunda da e, çok bilgili bir arkadaş. Birçok şeyimi de halletmişliği var.
Eyvallah abi.
Seviyorum kendisini. Bazen ipnelik yapıyor ama arada o kadar olacak. Mesela kızdıktan sonra alt F dört çekip gidiyor oyundan amına. Ne anladım o işten. Ondan sonracığıma fevri, evet biraz fevri. Ya aslında o kadar da fevri değil ya Arda. Yani iyi bir arkadaş.
Aha sandık. Oo, büyülü kitap bulduk.
Ben onları pek iplemiyorum. Aa, yarasaya da vuruyorsun lan.
Ya sen niye vurdun abi ya? Adam kendi halince yaşıyor işte.
Ne bileyim abi. Bir tane daha mı sandık var lan?
Evet evet. Böyle giderse abi biz seninle bir şey diyeyim mi? Kesin şey yapacağız. Elmas set çekeceğiz. Gel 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 gel. Çabuk gel. Abi gel. Git içerideki spamları kır.
Dur. Dur. Bunu kazmam lazım.
İçerideki spamları kır. Bir daha spam olacaklar.
Abi iki tane sandık var burada.
Git spamları kır.
Kılıçla mı kırıyorduk bunu?
Hayır kazmayla.
Lan çıktı. Çıktı.
Ölme sakın. Sakın ölme.
Ölüyordum.
Hadi yürü gidiyoruz. Buradan da aşağı iniyoruz.
Abi burada, burada. Aa, döndük. Dolaştık. Başladığımız yere döndük abi. Bak yukarı bak.
Hayır ya. Aa.
Yukarı bak. Yukarı bak. Geldiğimiz yer. Döndük dolaştık. Yine geldik buralara.
Aha.
Vay be abi. O kadar yok. Ev ne demek bu? Hadi çıkalım artık demek.
Ba lavın üstünde de bakır var.
A altın var evet, ben bıraktım altını.
Şey var.
Orada risk var diye başlarda. Evet her şey burası için ya.
Ya ne riski amına koyayım, sen gör şimdi beni.
Five minutes later.
Geliyor lan geliyor. Abi seni abi seni. Eğri at.
Yandım amına.
Eğri at. Eğri at. Eğri.
Ananı. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Nerede nerede?
Eğer yandı bazı itemlerin lavın üstüne düştü yandı diyorum ya. Sana dedim ki ya sana dedim ki eğri ver dedim.
Bak kodum şeyini alacağım ben.
Beni de yakacaksın ula.
Uzak dur biraz.
Ben gidiyorum ya.
Hayır beni izle. Ananı sikeyim.
Hayır işte uzak uzaktan abi.
Taşıyor oğlum.
Abi diyorum ki sana yukarı çık yukarı, o öyle manyak gibi şey yapma. Biraz daha yukarı çık, altın yukarında. Altın yukarıda. İniş yolun yok oldu. Lavlarla kaplandı iniş yolun. <laughs> Allah seni.
Olmaz, sen rahat ol kardeşim.
Görüyor musun altını?
Tamam. Ben şimdi lavı kapayacağım oğlum. Bak lav kapandı. Bizim itemler çıkar ortaya.
Ne çık?
Erimezse. Bak alttan ne çıktı bak. Lavın kapandığı yerden.
Demir. Sanki elmas çıkmış gibi konuşuyorsun abi.
Demir de bizim için önemli bir element.
Abi üç stek demirimiz var ama.
Tamam oğlum daha ne işte. Kaybımız yok be kardeşim.
Eğer.
Ya alırız eğer bir şey olmaz ya. Köylü satıyor.
Eğer. <chuckles>
Vallahi satıyor köylü.
Zümrüt bulamadık bu arada. O kadar şey bulduk lan. Bir tane zümrüt, elmas bulduk, zümrüt bulamadık ha. Eve gideceğiz. Üstümüzde kaç stek elmas, kaç stek şey var, demir var. Eriteceğiz hepsini. Hadi gel artık.
Tamam eve bur yukarıdan gitmiyoruz mu?
Tamam ben işte bak beni izle. Uf.
Allah! İskelet!
Ev, eve koş, eve koş, eve koş.
Hayır vuracağım onu.
Eve koş, eve koş. Abi uçan kuş var. Uçan akbabalar var. Koş eve. Eve koşman lazım. Abi evi.